2-6 yaş sweatshirt kalıbını hazırlamayı anlatacağım bugün. Model teknik föyümüz bu şekilde. Biz 104 beden olarak hazırlayacağımız için şu sıradaki ölçüleri kullanacağız. Kalıbımızın bitmiş hali şu şekilde olacak. Hazırlama aşamaları ise şurada basamak basamak anlatılıyor. Siz tek başınıza hazırlayacağınız zaman buradan bakarak hazırlayabilirsiniz. Ben şimdi anlatıma geçiyorum. Eşeli olmayanlar bu şekilde kendi eşelini hazırlayabilirler. Benim eşelim olduğu için bunu kullanacağım. Eşel neydi arkadaşlar? 1 metrenin küçültülmüş hali, yani minyatür cetvel gibi düşünün. Buradaki her çizgi 1 santimi ifade ediyor. Bize lazım olan malzemeler cetvellerimiz, gönye ve düz cetvel ve pistolemiz. İlk olarak başlığımızı atalım. Şuradan 2-3 santim boşluk kalacak şekilde başlık çizgimi çiziyorum. Başlığımız neydi? 2, 6 yaş sweatshirt kalıbı. Beden 104. Şimdi ölçülerimizi yazalım arkadaşlar. Dediğim gibi 104 bedeni kullanacağımız için kitaptan da o ölçüleri yazıyorum buraya. İlk ölçümüz 1/2 göğüs genişliği. 1/2 göğüs genişliği. Kaç santim? 135 santim. Bu şekilde. Sizler de üst kısma yazarsanız daha kolay olur sizin için. Şimdi 1/2 etek genişliği ölçümüz var. O da 35 santim olacak arkadaşlar. Sonra omuzdan boy, yani modelimizin boyu 45 santim. Şimdi omuzdan omuza ölçümüz ise omuzdan omuza yazıyoruz.
30,5 santim. Daha sonra kol evi ve kol boyu ölçümüz var. Kol evi ölçümüz 17 santim. Kol boyu ölçümüz 32,5 santim. Şimdi bu tarafa geçiyorum, aşağı doğru daha fazla uzamasın diye. Kol ağzı genişliğimiz 9 santim. Yaka açıklığımız 14 santim. 14,5 santim. Ön yaka düşüklüğümüz 16,5 santim. Pardon, 6,5 santim olacak. 6,5 santim. Arka yaka düşüklüğümüz ise arka 1,5 santim olacak. Son olarak da yaka ribana yüksekliğimiz, o da 2 santim olacak. 2 santim. Ölçülerimizi yazdık arkadaşlar. Şimdi kalıp hazırlamaya geçiyoruz. İlk olarak ne yapıyoruz? Sayfamızın kenarına, şu kenarına bir dik uygulayalım. Şöyle hemen çiziyorum. Şöyle bir ölçü dik aldım. Daha sonra burası bizim başlangıç noktamız, yani 1 numaralı kitaptaki anlatıma göre burası 1 numaralı noktamız oluyor. Ondan sonra arkadaşlar arka yaka düşüklüğümüzü alacağız. Arka yaka düşüklüğümüz ne kadardı? 1,5 santim idi. 1,5 santim alıyorum.
Şurası 1,5 santim. Burası 2 numaralı ölçümüz oldu. Daha sonra 3 numaralı ölçümüz ise ön yaka düşüklüğümüz. Ön yaka düşüklüğümüz ne kadardı? 6,5 santim. 6,5 işaretledim. Şurası da 3 numaralı ölçümüz oldu. Daha sonra 4 numaralı ölçümüzde modelin boyu olduğu için omuzdan boy ölçümüzü alacağız. 45 santim. 1 numaradan başlıyoruz. Başlangıç noktamızdan aşağıya doğru 45 santim ölçüyoruz. 45 santim şuraya denk geliyor. İşaretledim. Daha sonra fazla kısmı kullanmayacağımız için siliyorum. Sildim. Şimdi buradan sağa doğru dik açıyla çizgimi uzatıyorum. Ne kadar uzatmam gerekiyor? Etek genişliğimiz kadar olacak. Yani 1 bölü 2 etek genişliğimiz 35 santim ile biz bedenin yarısını hazırladığımız için onun yarısını alıyoruz. 35'in yarısı 17,5 santim yapıyor. O yüzden şuradan dik açı uygularken cetvelimin kenarı çizgimin kenarına denk gelecek. Şu şekilde yerleştiriyorum ve çiziyorum. Kaç santim uzatıyorduk? 17,5 santim. Hemen şuradan alıyorum. 17,5 yani 17,5 santim işaretledim. Şurası bizim 4 noktamız, burası da bizim 5 noktamız oldu. Şimdi 5 noktasından yan dikiş çizgimi dik olarak uzatıyorum yukarıya doğru. Daha sonra bunu kullanacağız, bu çizgiyi. Şimdilik şöyle uzatalım ve burada dursun. Şimdi arkadaşlar şuradan bir numaradan yana doğru bir dik uyguluyorum. Şöyle uzattım, gelişi güzel. Daha sonra arkadaşlar bir noktasından sağa doğru yaka açıklığı ölçümüzün 1 bölü 2'sini işaretleyeceğiz. Yaka açıklığı ölçümüz neydi?
14,5 santim. 14,5'un yarısı 7,25 santim oluyor. Gene eşelimi alıyorum. Buradan ölçmeye başlıyorum. 7,25, 6, 7, 7'nin biraz önüne geçiyorum. Şurası bizim 6. noktamız oldu. Daha sonra buradan şu tarafa doğru 15 santim ölçeceğim arkadaşlar. 15 santimi ölçtüm. Burası da bizim 7. noktamız oldu. Fazlalığı tekrar siliyorum, işimize yaramayacak. Daha sonra 7'den aşağıya dik açı uygulayarak 4 santim ineceğim. Eşelimle ölçüyorum. 4 santim. Hemen şurası. Burası da 8. noktamız oldu. Daha sonra arkadaşlar 6 ile 8 arasını şöyle gelişi güzel uzatacağım. Uzattım. Bu bizim kol çizgimiz olacak. Şimdi ön ve yaka oyuntularımızı çizeceğiz. 2 ile 6 arası arka yaka oyuntumuz olacak. 3 ile 6 arası ise ön yaka oyuntumuz. Bunun için pistolemi alıyorum. Ve şu şekilde noktalardan geçecek şekilde ayarlıyorum. Ve çiziyorum arkadaşlar. Arka yaka oyuntum bu şekilde. Ön yaka oyuntumu oluşturayım. Ön yaka için 3'ten ve 6'dan geçmesi lazım. Her iki noktadan şöyle bir kavis alıyorum. Ne dedik? Burası arka yakamız, burası da ön yaka oyuntumuz oldu arkadaşlar. Şimdi 8'de kaldık. Şimdi 9 ve 10 ölçümüz bedenimizin yan çizgisi. Yani burası bizim ön ve arka orta çizgimiz olacak. Orta. Ön ve arka ortası yazdım. Burası bizim ön ve arka ortamız. Buradan dik açıyla şu kısma gelecek şekilde Omuzdan omuza ölçümüzü alacağız. Omuzdan omuza ölçümüz nerede? Omuzdan 30 omuza 30,5 santim. Bunun 1 bölü 2'sini kullanacağız arkadaşlar. 15,25 olacak. Yani şöyle dik uyguluyorum kenarına. Şu çizgi üzerinden 15,25 santimi çizginin üzerinde arayacağım arkadaşlar. Yukarı doğru kaydırıyorum. Çizgimin üstüne 15 hangi noktada gelirse orada duracağım. Şurası bizim 15,25. Noktamız. Yani burası 10. Noktamız. Şuradan dik uyguluyoruz. Bulduğumuz noktadan. Orası da kesik kesik çiziyorum. Karşıya denk gelen yerde 9. noktamız olacak. Şimdi arkadaşlar 11. noktamızı nasıl buluyoruz? Kol ebi ölçüsünü, yani nerede kol ebi ölçümüz? 17 santim. Şu yan dikiş çizgisinden işaret arıyoruz. Yan dikiş çizgisinden arayarak buluyoruz. Şimdi eşelimin başını 10 noktasına koydum. Şu şekilde pergel gibi kullanacağım eşelimi. 17'yi bulacağım çizgimin üzerinde. Döndürüyorum, döndürüyorum. 17. Bakın şurası 17. noktam oldu. 17 santim, yani 11. noktam. Fazlasını siliyorum. Kullanmıyoruz. Şimdi buraya yardımcı bir çizgi çiziyorum. Yardımcı çizgiler kesik kesik çizilir arkadaşlar. Daha sonra buradan kol evi oyuntumuzu oluşturacağız. Yani kavisli bir şekilde buradan bir çizgi alıyorum. Şöyle. Hatta şöyle yapalım. 11'den 10'un doğru bir kavis oluşturdum. Şimdi bizim beden kalıbımız bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Şimdi şurası arka yakamızda kopya alırken şuradan bu oyuntuya alırsak arka bedenimizin kalıbını oluşturmuş olacağız. Şuradan kopya alıp Çizince de ön kalıbımızı oluşturmuş olacağız. Şimdi gelelim kol kalıbını anlatmaya. Kol kalıbı içinse arkadaşlar 10. noktadan kol boyu ölçümüzü işaretleyeceğiz. 10. noktadan başlıyorum. Kol boyu ölçümüz şurada yazıyor 32,5 santim. 32,5 santimi bulup işaretliyorum. Fazlalığı siliyorum. Buradan aşağıya doğru 9 santim dik uygulayacağım. Gönyemi aldım. 9 santim olacak şekilde aşağıya dik uygulamam gerekiyor. Şöyle ben diki uyguladım. Daha sonra 9 santim işaretleyeceğim. 9 santim şuraya kadar geliyor arkadaşlar. Çizgimi oraya kadar uzatıyorum. Şimdi en son 11. noktadaydık. Burası 12. noktamız. Şurası ise 13. noktamız. 13. noktayı nasıl aldık? Kol ağzı genişliği ölçümüz oluyor. Yani 12'den 13 numara arası kol ağzı ölçüsü 9 santim. Daha sonra yardımcı çizgi olsun diye şuraya 10 ile 11 arasına bir çizgi atacağız. 10 atmadan önce 11'den 1 santim ileriye bir nokta bırakıyorum. 1 santim işaretledim. Şimdi 1 santim işaretledikten sonra şurayı hafif bastırmadan bir çizgi oluşturuyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan da bir dik alalım. 11 noktasına doğru. Bu bizim beden yardımcı çizgimiz olacak. Şimdi bu iki yerin arasına düz bir şekilde uzatıyorum. 10'dan başlayarak buraya doğru uzatıyorum. Burası 14. noktamız oldu. Daha sonra arkadaşlar şuranın ölçüsünü ne kadar geldiğini bakıyorum. Ne kadar geliyor? 17 santim. 17 santimi 3'e böleceğim arkadaşlar. 3 eşit parçaya bölüyorum burayı. 5,6 falan mı öyle bir şey denk geliyor. Hemen ölçüyorum. Burası 1 ve 2.
3 eşit parçaya böldüm arkadaşlar. Daha sonra ilk noktamdan sağa doğru 1 santim, ikinci noktamdan pardon, ilk noktamdan sola doğru 1 santim, ikinci noktamdan yarım santim sağa doğru alıyorum. Hemen ölçüyorum. 1 santim dik uyguladım. Hemen buradan da yarım santim dik uyguladım. Şu kadar bir şey. Daha sonra arkadaşlar S şeklinde, yani yılan gibi kıvırıyoruz burayı. Pistolemizi alıyoruz. <clears throat> Şuradan ve şuradan geçeceğiz arkadaşlar. 10 noktamdan şuradaki çizgiye doğru bir kavis alacağım. Şöyle daha sonra eşelimi, pistolemi çeviriyorum. 14. noktama geleceğim ve bu yarım santimlik çıkıntıdan da geçmiş olmam lazım. Ayarlıyorum. Pistolem nasıl oradan geçecekse o şekilde ayarlıyorum arkadaşlar. Ve oyuntumu çiziyorum. Bu şekilde oluşturduk. Daha sonra bu kol evi oyuntumun beden oyuntusuna eşit olması için buranın ölçüsünü alıyorum. Eşelimi yan bir şekilde ölçmüyorum. Dik bir şekilde tutarak ölçüyorum. Benim 17,17'den biraz fazla ölçü geldi. Şimdi sonra bu kavisi de ölçeceğim. 17'ye eşitleyeceğim arkadaşlar. Alıyorum kavisimi. Onun şekline göre döndürerek 17'yi bulacağım. 17 şurası. Çok az bir dışa doğru taşma var. Onu şu çizgimden uzattım. Daha sonra o taştığımız kısımdan 13 noktasına düz bir şekilde çiziyoruz. Bu da bizim yeni kol çizgimiz olacak.
Evet arkadaşlar, bu da bizim kol kalıbımız oldu arkadaşlar. Şu kısım, yani beden kalıbımız tamamen bitti. Ne kaldı? Yakanın kalıbı kaldı. Yaka ribanasının kalıbı. Şurası bizim kol ortamız. Şu çizgi kol ortası. Şurası neydi? Kol eviydi. Tamam. Şuraya dediğim gibi dik uyguladığımız için dik işareti koydum. Şimdi gelelim yaka ribana kalıbına. Şimdi arkadaşlar, ribana dediğimiz şey esnek bir kumaş olduğu için buna esneklik payını katarak o şekilde kalıp hazırlayacağız. Yani esnek olduğu için ne yapıyoruz? Kumaşımızı daha kısa kesiyoruz. Yani biz esneklik payı için eksi 5 santim uygulayacağız. Şimdi yaka kalıbı için ilk önce yakamızın çevresinin ölçüsünü bulmamız gerekiyor. Arka yakayı 2 ile 6 arasını ve 3 ile 6 arasını ölçüyorum. Daha sonra bu ölçüleri toplayacağım. 8 santim ön yaka, 10 santimse arka yaka, yani arka yaka 8 santimdi, ön ise 10 santimdi. Yani toplam 18 santimdi arkadaşlar. Ne demiştik? Eksi 5 santim esneme payını alıyorduk. Ne oldu? 13 santim bizim yaka ölçümüz olacak. Şimdi kumaşın herhangi bir yerine, kağıdımızın herhangi bir yerine şöyle yapalım. Şu köşeden devam edelim. Dik uygulayacağım. Şurası bizim kumaş katımız. Şurası ise yakaya dikilecek kısım. Evet arkadaşlar. Daha sonra ne demiştik? 13 santim. 13 santimi bu aşağıdaki çizgiden buluyorum. 13 santim şurası. Fazlalığı siliyorum. Daha sonra şurası bizim kumaş katımız. Bakıyorum arka ribana yüksekliğimiz ne kadar? 2 santim. Biz ön ve arka için yapacağımız için bu çizgiden hem ön için 2 santim hem arka için 2 santim alacağım. Birinci 2 santimim arka için işaretledim. İkinci 2 santimim ön için işaretledim. Ondan sonra şuradan şu aynı şekilde çizgimi dik uygulayarak uzatıyorum. 13 santim olacak.
Daha sonra şurayı uzatıyorum yine. Dik uyguluyorum. Yani bir dikdörtgen çiziyoruz. Yani 4 santim yüksekliğinde, 13 santim genişliğinde bir dikdörtgen çizdik. Daha sonra burada aldığım ölçüyü karşıya da aktarıyorum. 2 santimi karşıdan da aldım. Ve şuraya bir çizgi atıyorum. Bu da bizim ribana kalıbı. Yaka ribanası. Bu şekilde bitti arkadaşlar.